Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu soru cevap yapacağım demiştim. Onu yapacağız. Bugünkü konuğumuz Edward. O doğuştan bir YouTuber olduğu için her ortama uyum sağlayabiliyor. Ve hatırladığınız üzere arkadaşlar, Terrarium videosunda bana demiş ki beni köle zannediyor. Ona maaşım yetersiz demiş. Şimdi gözünüzün önünde ona maaşını vereceğim. Hadi verelim. Edward, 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 al oğlum maaşını. Maaşını aldı arkadaşlar. Şimdi geçelim sorularımıza. Ben Edward'ı getireyim. Devam edelim. Arkadaşlar maalesef Edward tarafından ihanete uğradık. Maaşını alıp kaçtı köpek. Ama bu ihanetini sineye çekiyoruz ve karıncalarla yolumuza devam ediyoruz. İlk yorumumuzla başlayalım arkadaşlar. Falcon Hunter demiş ki 19 saat önce. Kullandığın yazıcının modeli nedir? 3D yazıcı. Anet A8 diye bir yazıcı modeli. Mustafa Binboğa. Hocam yanlış anlama ama benim birkaç sorum daha var. 1. Galiba önceden de sorular sormuş. Onlara da bakarız. 1. Karınca beslemeye başladıktan sonra hayatında değişen bir şeyler oldu mu? Oldu diyebiliriz ama hani öyle abartılacak kadar çok da olmadı. Yani bir duyarlılık arttı. Yani nasıl derseniz bir böceği bile öldürmeye kıyamıyorum. Yani canlı yemler ayrı. Onlar hani neyse, bu konuyu karıştırmayalım. Ama atıyorum hani yolda yürürken kafam hep yere bakıyor beslemeye başladıktan sonra. Çünkü hani bir karınca bile varsa onu ezmek istemem. Çünkü hani nasıl derseniz onun yaşam döngüsünü öğrenince hani ne kadar uzun bir süreçte çıktığını, öbür karıncaların nasıl bir emek harcadığını görünce bir tane bile karıncayı öldürmek maalesef vicdan azabı çektirtiyor. İkinci sorusuna geçelim. Bu hobiyi başkalarına önerir misin? Ya yapabilecek kişiler varsa tabii ki öneririm. Ama hani öyle alıp atacak insanlar varsa önermem. Geçen bir video gördüm. Almış 20-25 tane normal işçiyi, formika işçisini bir kaba koymuş. Diyor ki bunların çoğalmasını bekliyorum. Çoğaldıklarında yeni kaplar ekleyip onları hani büyüteceğim diyor.
Yani onun için diyebileceğim bir şey yok ama yazık. Yani çünkü kraliçeleri yok. Aniden kendilerini farklı bir yerde bulmuşlar. Onlar büyük ihtimal şimdi ölmüştür. Yapacak bir şey yok. Üçüncü sorusuyla devam ediyoruz. 100 abone çekilişi ne oldu? Evet arkadaşlar, 100 abone çekilişimiz de çok yakında sizlerle olacak. Ama şu anda kraliçe karınca çekilişiyle uğraştığım için onu hemen kraliçe karınca çekilişinden sonra bir videoyla onun da duyurusunu yapacağım. Yani aklımda. Dördüncü sorumuza geçelim. Kanalına gelen dislike'lara tepkin ne? Ya çok umursamıyorum açıkçası. Yani çünkü beni beğenmiyor olabilir, beğeniyor olabilir. Onların düşüncesi. Ama o dislike atan arkadaşlarımız lütfen neden dislike attıklarını söylerlerse ben kendimi ona göre geliştiririm. Ve onların da hani dislike'larını ciddiye aldığımı görmelerini isterim. Ya zaten YouTube'da bu yüzden dislike koyduğu için hani eğer insanlar beğenmiyorsa beğenmeme tuşuna basabilirler diye bir seçenek sunmuş. Bunu kullanabilirsiniz. Saygım sonsuz. Neyse. Devam edelim. Zengin Bilal demiş ki çekilişe 5 gün kaldı, heyecanlandım. Evet arkadaşlar, çekilişe hatta şu an saat 00:43. 4 gün sonra çekilişimiz var. Antland demiş ki bu kadar koloniyle uğraşmak zor oluyor mu? Bence yani bazıları için belki zor oluyor olabilir ama bana göre bu hobinin eğlenceli tarafı da hani o kolonilerin davranışlarını izlemek, bakımlarını yapmak. Yani sadece onların çoğalmasını izlemesini izlemektense ben hani o beslenmelerini, sonra temizlik yaparken bana saldırışlarını daha çok seviyorum. Ya bu hobinin bence eğlenceli tarafı hem beslenmeleri hem saldırışları, davranış biçimleri. Jack Griffin demiş ki canlı yayın için sorum şu, yayında cevap ver. Rufi Barbie'si bana verir misin? Maalesef ama ileride belki Rufi Barbie's bulursam gelecek sene onda bir çekilişini yapabilirim. Mustafa Binboğa bir daha soru yazmış. O yukarıda da demiştim büyük ihtimal başka soruları da var diye. Benim 10-15 tane un kurdum var. Sence onları karıncalara vereyim mi? Demiş. Boyutlarına göre bence ver. Ama kış da yaklaştığı için bence ver. Çünkü hani yazın ortalarında şeyde olsak karınca sezonu hala devam ediyor olurdu. Ama şimdi pek bir işine yaramayacak. Onları ver. Karıncalarını kış uykusuna yatırırsın sonra.
Sonra da gelecek yaz bir daha alırsın. Zaten pahalı bir şey değil. Ethernet Portu demiş ki sen nasıl bir kralsın? Teşekkür ederim. Eyvallah. Enes Özkul demiş ki helal be kral. Yine teşekkür ederim. Canımsınız. Kaplan Kaplan demiş ki neden karınca? Güzel soru. Yani Afrika salyangozu besleyen var. Kertenkele, bukalemun besleyen var. Karıncayı beslememin sebebi açıkçası özel bir sebebi yok. Sadece ben size şeyi anlatayım. Bu hobiye nasıl başladığımı. Bir gün hani bahçede oturuyorum. Logar kapağı vardı. Orada bir şeyin hareket ettiğini gördüm. Gittim baktım. Yanlış değilsem Messor kraliçesi ya da prensiydi. Kanatları vardı. Ama erkek miydi dişi miydi hatırlamıyorum tam. İşte sonra bir dedim bu acaba kraliçe mi falan diye. Çünkü benim anaokulundan da öyle bir anım olduğu için. İşte öyle birazcık araştırma yaptım ve hani kanatların kraliçe olduğunu öğrendim. Sonra niyeyse bir başlama hevesi oldu içimde. Yani zaten ben büyük kanalları bir ara izlemiştim. Hani karınca ile ilgili 2-3 sene önce. Ama hiçbir şey anlamamıştım. Yani tüm orada koloniler yan yana duruyormuş. Ben hepsini bir koloni zannediyordum. Yani hiçbir bilgim yoktu eskiden karıncalarla ilgili. Bana göre tek bir karınca türü vardı. O da bu galiba Messorlardı. Çünkü hep bunlara denk geliyordum. Farklı türler olduğunu açıkçası hobiye başladıktan sonra öğrendim. Neyse işte o logar kapağını orada bulduktan sonra öyle birazcık kraliçe karınca nasıl bulunur diye videolar arattım. Bir gün otopark girişinin orada bir tane ölü kraliçe buldum ve o zaman tüm hevesim gitti zaten. Birkaç gün sonra da bahçede 2-3 tane Messor kraliçesi, yani bu ikisini buldum. Kanatlarını dökmüşler miydi dökmemişler tam hatırlamıyorum. Sonra da zaten galiba bunlar bir erken uçuş mu ne yapmış? Birkaç gün sonra da etraf bayağı bir Messor kraliçesiyle doluydu. Hatta çatıda 20-30 tane ben sadece çatıda saydım. Şu anda da bir Messor uçuşu var ama ben hala denk gelmedim. Herhalde uçuşları daha başlamadı bizim burada. Havalar da şu anda soğuk olduğu için bir yağmur yağar, ısınırsa hava, o zaman eminim bir uçuş olacaktır. Çünkü Messor uçuşunu yani denk gelmemek mümkün değil bence. Devam edelim. Harikasın canım. Teşekkürler teyze. Mustafa Binboğa. Kitleni seviyor musun? Bir sorusu daha varmış. Kitlemi seviyor muyum? Evet seviyorum. Ya bence samimi, güzel bir kitlemiz var. Yani herkes birbiriyle güzel konuşuyor. Öyle küfür vesaire yok. Yani kitlemi sevmemek için de bir neden yok açıkçası. O yüzden seviyorum. Zaten kötü yorum yapanları da kanaldan engelliyorum.
Bahadır Emre Arslan demiş ki yatırmasak oluyor mu? Kış uykusundan galiba bahsetmiş. Bu birazcık şeyle alakalı. Sizin gelecek sene koloninizi nasıl görmek istediğinizle alakalı. Siz derseniz ki ben hani daha hızlı çoğalan, daha güzel bir koloni bulayım. O zaman kış uykusuna mutlaka yatırmanız gerekir. Ama eğer siz yatırmazsanız onlar 2 senenin yorgunluğuyla devam edecekler yollarına. Onun yerine benden öneri mutlaka yatırın. Çünkü ölüm oranları artıyor eğer yatırmazsanız. Koloni için riskli olabiliyor. Gerçi bir yanıt da varmış. Egzotik çiftlik yanıt vermiş. Kış uykusuna yatırılmayan koloniler üreme hızı yavaşlar ve yeni sezona yorgun girerler. Evet, doğru söylemiş. Glampus Karıncacı demiş ki arkadaşlar, bu tüpleri ne diye aratıyoruz? Test tüpü diye aratıyoruz ve 3 tane yanıt var. Bu soru için gayet güzel bir yanıt sayısı. Egzotik çiftlik yine cevap vermiş test tüpü diye. Glampus Karıncacı demiş ki egzotik çiftlik, ben de spesifik bir ad bekliyordum, teşekkürler. Sonra Glampus Karıncacı yok, çok kolay bulunur, İnternette, eczanelerde, hastanelerde rahatlıkla bulabilirsin. Evet arkadaşlar, test tüplerini yani internet sitelerine yazıp bulabilirsiniz çok rahat. Çok da pahalı bir fiyatları yok. Ben yanlış değilsem 10 tanesini 22 TL'ye almıştım. Şimdi düşünüyorum pahalıymış. Başka yorum yok. Video yorumlarımız bu kadardı. Eğer soru cevap bölümümüzü sevdiyseniz ileride bir daha yapabiliriz. Bu videoya o zaman kaç like olsun? Bu videoya 20 like gelirse bu soru cevabı bir daha yaparız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için değerli. Sürekli tüm yorumlarınızı okuyorum. Sormak istediğiniz bir soru olursa ben veya farklı kanallar cevaplıyor. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.